Hazreti Musa aleyhisselam hayatı. Hazreti Musa'nın doğumu esnasında Mısır Firavunu bir rüya görmüş ve ülkedeki tüm erkek çocukların öldürülmesini emretmiştir. Musa peygamberin annesi de bu esnada çocuğunu korumak için onu bir sandığa koyup, Nil nehrine bırakmıştır. Allah tarafından Hazreti Musa sandıkla beraber, Firavun'un sarayına ulaşmış ve Firavun'un eşi Asiye Hanım'ın eline geçmiştir. Asiye bu çocuğa sahip çıkmış ve Firavun'u da ikna etmiştir. Bu sayede Hazreti Musa, Firavun'un sarayında yaşamaya başlamıştır. Hazreti Musa büyüdükten sonra yanlışlıkla bir adamı öldürmüş ve bunun vezası olarak da Mısır'dan ayrılmak zorunda kalmıştır.
Medyen'e giden
Hazreti Musa burada Şuayb peygamberin kızı ile tanışmış ve onunla evlenmiştir. Uzun yıllar boyunca Medyen'de kalan Hazreti Musa, Firavun'un İsrailoğullarına zulüm etmesi üzerine Tur Dağı'nda peygamberlikle görevlendirilmiştir. Musa'ya peygamberlik vazifesi ile beraber türlü mucizeler de bahşedilmiştir. Hazreti Musa, Allah dinini Firavun'a tebliğ etse de Firavun buna inanmamıştır. Musa'ya inanan herkes de Firavun tarafından öldürülmüştür. Bunun üzerine Hz. Musa kendine inananlarla beraber Kızıldeniz'e yürümeye başlamıştır. Bu esnada Firavun ve ordusu da Hazreti Musa'yı ve kendisine eşlik eden kafileyi takip etmişlerdir. Ancak Hazreti Musa elindeki asa ile Kızıldeniz'i ikiye ayırınca tüm ordu ve Firavun burada boğularak can vermiştir. Mısır'dan çıktıktan sonra Hazreti Musa'ya Tevrat indirilmiştir. Musa peygamber, yerine kardeşi Harun'u vekil bırakarak Tur Dağı'na gittikten sonra İsrailoğulları bir buzağıya tapmaya başlamıştır. Hazreti Musa ve Hazreti Harun insanları bundan vazgeçirmeye çalışsa da çabaları sonuçsuz kalmıştır. Bunun üzerine Allah'ı reddeden kavim helak olmuştur. Hazreti Musa Medyen'e geldikten sonra burada evlenmiş ve 10 yıl kalmıştır. Bu süre içerisinde de çobanlık yaparak